Birlikte rol aldıkları filmin setinde tanışan ve aşk yaşamaya başlayan Megan Fox ile Machine Gun Kelly, özel hayatlarına dair yaptıkları açıklamalarla sık sık gündeme geliyor. Son olarak katıldığı bir programda yeni projesinden bahseden Kelly, bu filmin ilham kaynağının Fox'un attığı bir mesaj olduğunu dile getirdi. Olayı anlatan şarkıcı, söz konusu mesajdan sonra yaşadığı panikle filmi yazdığını anlattı. İşte detaylar. Üç çocuğunun babası ve on bir yıllık eşi Brian Austin Green ile evliliği kötüye giden A B D'li oyuncu Megan Fox, Midnight in the Switchgrass filminin setinde Machine Gun Kelly, M G K ile tanışmış ve birbirlerine aşık olmuşlar. Bu aşk için evliliğini bitirmeyi göze alan Fox, rap şarkıcı Machine Gun Kelly ile tanıştığında onun ruh eşi olduğunu anladığını anlatmıştı. Sosyal medyadan sık sık paylaşım yapan ikili, geçtiğimiz aylarda ise evlilik kararı almıştı. Megan Fox sevgilisinin kendisine evlilik teklifi ettiği anları paylaşıp şunları yazmıştı. Bu kadar kısa, çılgın bir zaman diliminde birlikte yaşayacağımız acılardan habersizdik. İlişkinin bizden isteyeceği işlerden ve fedakarlıklardan habersiz ama aşk sarhoşu. Her nasılsa bir buçuk yıl sonra, cehennemde birlikte yürüdükten sonra onunla evlenmemi istedi. Ve bundan önceki her yaşamda olduğu gibi ve onu takip edecek her yaşamda olduğu gibi, evet dedim. Ve sonra birbirimizin kanını içtik. Çünkü aşk acıtır. Fox'a verdiği yüzüğü özelliğini bir röportajında anlatan Machine Gun Kelly, iki renkli değerli taşlardan oluşan yüzüğün aslında diken olduğunu ve Fox eğer bu yüzüğü parmağından çıkarmak isterse canının yanacağını söylemişti. Machine Gun Kelly, bu iki halka aslında birer diken. Eğer onları parmağından çıkarırsa bu canını acıtır. Çünkü aşk acıtır ifadelerini kullanmıştı. Bu bir ritüel. Geçtiğimiz günlerde ise ikiliden Megan Fox, şaşırtıcı bir açıklama yapmıştı. Glamour dergisinin İngiltere baskısı için röportaj veren Fox, nişanlısıyla zaman zaman kontrollü bir şekilde birbirlerinin kanını içtiklerini açıklamıştı. Bunu bir ritüel olarak yaptıklarını dile getiren Megan Fox, konuyla alakalı insanların kafasında canlanan görüntüye benzer bir durum olmadığını da sözlerine eklemişti. K A D E H L E R D E N İ Ç M İ Y O R U Z, Fox, birbirimizin kanını içiyoruz dediğinde kimsenin aklına Game of Thrones, Taht Oyunları, dizisindeki gibi kadehlerle bunu yaptıklarının gelmemesi gerektiğini belirtmiş. Ünlü oyuncu, bu durumun sadece birkaç damla kandan ibaret olduğunu dile getirmişti. Nişanlısı daha istekli, astrolojiye meraklı olduğunu belirten ünlü oyuncu, metafiziksel aktiviteler ve meditasyonlar yapıyorum. Dolunay olduğu zaman ritüeller düzenliyorum demişti. Bu tür ritüeller için hadi birkaç damla kan akıtalım ve içelim diyen Fox, nişanlısı Kelly'nin çok daha tehlikeli ve kaotik olabileceğini de sözlerine eklemişti.
Kanla dolu K O L Y E L E R I de var. Megan Fox ile gerçek adı Colson Baker olan Machine Gun Kelly'nin, bazen boyunlarına birbirlerinin birkaç damla kanını içeren küçük şişe şeklinde kolyeler taktığı da biliniyor. Çok şaşırdım. İlişkilerine hız kesmeden devam eden çiftten Machine Gun Kelly, katıldığı bir talk show'da yeni filmi Good Morning'i tanıtırken, projesinin ilham kaynağının nişanlısı Megan Fox'tan gelen bir mesaj olduğunu paylaştı. Kelly, mesajın doğayla ilgili olduğunu söyleyerek, uzun bir mesajdı, bir kuzgun geldi ve yanıma oturdu gibi şeyler yazmıştı dedi ve devam etti. Sonra, Megan uçağa binip Avrupa'ya gitti ve telefonunu yanına almadı. Çok şaşırdım, bu da ne? Tam ilişkimizin ciddileşmeye başladığı zamandı ve bana bu mesajı atıp gitmişti. Rapçi, bu mesajı ilişkisi olmayan tüm arkadaşlarına gösterip, tavsiye istediğini ve arkadaşlarının bu iyi değil dostum şeklinde cevap verdiklerini söyledi. Stüdyonun parasını harcadım. Good Morning'in yapımcılığını ve yönetmenliğini de üstlenen M G K, filmin basın işlerini yaparken bir aydınlanma yaşadığını söyledi. Megan ile bu mesajın ve sonrasında gitmesinin ne anlama geldiği hakkında konuşmayı beklemek yerine, panik oldum, abarttım ve konuyla ilgili bir film yazdım. Tüm bu oyuncuları da dahil ettim ve stüdyonun parasını harcadım. Bunları düşününce, sadece bir hafta Megan'ın gelmesini bekleyip, bunu konuşmalıydım dedim. Galaya katıldılar. Geçtiğimiz haftalarda ise ikili, Good Morning filminin galasına katılıp, beraber kırmızı halıda yürümüştü. Galada People'ı konuşan Kelly, filmde nişanlısının yönetmeni olmanın ikisi için de bir işbirliği olduğunu söylemiş ve şu ifadeleri kullanmıştı. Karakterini hiçbir tarafa doğru çok fazla yönlendirmeme izin vermedi. Bunu anladım. Bu karakterin ne olduğunu anlıyorum tavrındaydı. Doğaçlama yaptı ve karakteri Kennedy'ye hayat verdi. Birçok insanın filmdeki en sevdikleri karakterin de bu olduğunu söylediğini duydum. Onunla her zaman işbirliği yapacağım. Rap şarkıcısı, her zaman Megan ile işbirliği yapacağım diyerek, sözlerine, ona delicesine aşığım ve aynı zamanda bir hayranıyım şeklinde devam etmişti. Kelly ayrıca, müstakbel eşiyle birlikte filmi çekerken en sevdiği kısma da değinmiş ve birçok repliğin ilham kaynağının, Fox ile birlikte geçirdikleri gerçek yaşamları olduğunu söylemişti.